Burada mıydın? Evin içinde dört döndüm, seni arıyorum.
Ben odama çıkayım.
Balkan gelir birazdan. Pansuman falan, ne yapacaksan.
Bunu söylemek sana mı düştü Asya?
Bu kadar kör olduğuna inanamıyorum. Ama seni böyle de seviyorum. Affedersin. Böyle bir günde sen de haklısın.
Yok, günle bilgisi yok.
Öyle mi? Neyle ilgisi var peki? Ha dur ben söyleyeyim. Azize.
Bilmem. Sen nasıl diyorsan öyle.
Ne demek şimdi bu?
Bilmem demek. Sen nasıl anlıyorsan öyle demek.
Ya ne yapmaya çalıştığını anlamıyor musun? Azize'nin hikayesini herkes biliyor. Herkes. İnfaz edilmiş polisin intikam için gelen kızı. Aa ama sonra ne oluyor? Hı? Küçük hanım eve geliyor, yaşantıyı görüyor.
Babasının intikamı yalan oluyor.
Sen ne çok saçma şeyler konuşuyoruz izninle.
Seni kıskandığımı düşündüğün için böyle yapıyorsun değil mi? Evet. Sana yalan söylemeyeceğim. Bunun payı yok değil. Ama hepsi bu değil. Söylediklerim gerçek. Aç gözlerini Kartal, sen de göreceksin.
İzninle demiş miydim? Demiştim.
Ne oluyor? Ne bu rezalet evin ortasında?
Fısır fısır telefonda biriyle konuşuyor. Kiminle konuşuyorsun, ne konuşuyorsun diyorum. Cevap vermiyor.
Kartal verdi telefonumu. Konuşmayacaksam niye? Ya benim işim var, acelem var. Verir misin artık telefonu?
Azize, kiminle konuşuyordun?
Sana ne? Size ne? Sen sokmadın mı beni bu eve zorla? Yok yeğenimin canını kurtardın, kime emanet edeceğim falan. Madem şüpheleniyordun niye soktun? Ben sizin oyunlarınızı bilmiyorum.
Kafamızdan uydurmuyoruz herhalde. Her taşın altından sen çıkıyorsun. Balkan öldürülüyor, oradasın. Çantandan zehir buluyoruz. Her olayda sen varsın.
Çok biliyorsun sen ya. Hala zehir diyor bana.
Yani aslında benim de bildiğim bir şeyler var.
Herkes dağılsın, işinize gücünüze bakın.
Ne biliyormuş Gül?
Bu seni ilgilendirmez. Seninle de sonra konuşacağız Gül Hanım.
Gül! Anlat. Ne biliyorsun? Tuna'dan korkmana gerek yok. Bana konuşuyorsun. Kartal'a konuşuyorsun sayılır.
Yani işte ben Balkan Bey ölmeden önceki gün gördüm. Bunun odasına giriyordu Balkan Bey. Sonra işte aralarında bir şey var gibiydi.
Nasıl?
Bu senin değil, benim meselem Gül Hanım.
Çantanı getirdim hemşire hanım. İçinden ne çıktı? Ne bunlar? Ben söyleyeyim. Zehir. Ne yapacaktın bununla? Cevap ver.
Sizin onun olduğunu nereden biliyorsunuz?
Konu bizim genel kültürümüz değil.
Ne istiyorsun Alpanlardan? Ne yapacaktın bununla? Balkan'a da bunu sen yaptın değil mi? Yakalandın. Bakalım şimdi ne yapacaksın?
Yeter.
Efendim baba. Çıktım Balkan.
İstediğin oldu mu? Tamam mı? Şimdi burada ağzın köpüre köpüre ölmemi mi izleyeceksin?
Çok isterdim. Ama Balkan'dan haber var. Çabuk bir ölüm olmayacak. Kolay gelsin.
Abimin durumunda radikal bir kötüleşme olursa bunu senden bileceğimi de biliyorsun. O yüzden cesaret edemezsin.
Sizin alemde buna düşmanını yakın tut diyorlar galiba.
Balkan'ın yaşadığı ortaya çıkacak. Ben hazır olduğum zaman. Ama sen Azize hemşire, abime bunu yapanlarla bir bağlantın varsa seni sıkıştıracaklar. Bilgi isteyecekler. Yani bu sır ortaya çıkarsa tek bir kişiden çıkacak. Sen. İşte o zaman
Nazik davranma, açık açık söyle. O zaman bu evden canlı çıkamam.
hayatımı borçluyum sana. Bu yüzden de minnettarım. Beni ne üzer biliyor musun? Hayatımı borçlu olduğum birinin ölümüne engel olamamak. Bilmem anlatabildim mi?
Mendil bile onlara uçuyor. Çekime mi kapıldı dersin? Kimseye etmem şikayet.
Ağlarım ben. Babanın ipini çeken Alpanların sofrasından yemeye utanmıyor musun? Görünen o ki utanmıyorsun. Sonraki planın ne? Kartal Alpan'ın yatağına girmek mi?
Defol git bu odadan.
Ah ya. Zavallı adam. Babandan bahsediyorum. İyi ki ölmüş. Senin gibi bir kızı olduğunu görse kahrından ölürdü adam. Şimdi hiç olmazsa görev başında şehit düşmüş gururlu bir polis. Kızının kursağına tek haram lokma sokmamakla övünen, dürüst, namuslu bir polis. <sighs> Bir de kızına bak. Ne derler bilirsin. Evlat dediğin vezir de eder, rezil de eder. Seni öldürmemem için tek bir sebep söyle bana. Tek bir sebep.
Yap hadi. Yapsana.
Nereden buluyorsun bu cesareti?
Söylesem de anlamazsın.
Bana bak. Planın ne bilmiyorum. Ama benden sana bir tavsiye. Zeynep Hanım bugün değilse yarın senin hesabını kesecek. Hele bir de babanın kim olduğunu öğrenirse... İşte o zaman Kartal bile kurtaramaz seni. Kimse koruyamaz. Haklı olduğumu göreceksin en kısa zamanda. Öyle eline üç beş kuruş para verip hadi kızım sen yoluna git demeyecekler sana. İskender Bey, Balkan, Zeynep Hanım'ın yanında melek gibi kalır. Neden biliyor musun? Çalınmış on sekiz yılı, ondan koparılan çocukları var. on sekiz yıl ölü olan bir kadın. Ölüler hiçbir şeyden korkmaz. Anladın mı? Umarım anlamışsındır.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.